Haydar, bize salı gününe kadar bin lira borç verir misin?
Bugün cuma. Yani dört gün sonra diyorsunuz ha? İyi bakalım canım, vereyim. Yabancı mısınız?
Sağ ol baba.
Teşekkürler hayatım.
Bana da bir yirmi lira kaldı, yeter.
Anne bak dinle beni. Gidip alalım. Yoksa öbür haftaya kalmayacak o güzelim kıyafetler.
Kızım paramız yok, ne yapayım?
E babamdan borç al, seni kırmaz verir.
Geçen aldığımızda vermedik ama neyse, hadi gel. Haydar, pazara çok güzel şeyler gelmiş. Bize bir bin T L borç verir misin?
Tabii tabii, gidin çekmeceden alın.
Sağ ol canım. Ee Haydar, çekmecede para mara yok. Sen bizimle dalga mı geçiyorsun?
Allah Allah. Bugün çarşamba değil mi?
Evet, çarşamba.
Dün salıydı öyleyse.
Evet.
Ya sen demedin mi salı günü sana bin lira vereceğim diye?
Tamam da şimdi bunun borç istememizle ne alakası var?
Çok alakası var. Ne demişler? Beni bir kere kandırırsan sana yazıklar olsun. Eğer beni iki kere kandırırsan bana yazıklar olsun.